Elleri göreyim, vedalaşıyoruz artık. Allah hepinizden bir kere razı olsun, beni ağırladınız. Yıllardır beni bağrınıza bastınız. Hakkınızı helal edin. Benden taraf helal olsun. Yönetimi, yönetimi tekrar alkışlayabilir miyiz? Tekrar kocaman bir alkış. Direkt saldırı, kızlar. Çömlek kırdırı, göbek attırı, çalım sattırı. Eller azıcık ondan, çocuk bundan, iştah getiri, geftiri döktürü, hapti. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Bu gecemize iştirak edip bizleri onurlandıran Ümran Hanım'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de plaket törenimiz var. Bio Avrasya Gübre Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Bilgehan Aytekin Bey'i buraya davet ediyorum. Bilgehan Bey'in plaketini vermek üzere Eskihisar Köy Muhtarımız Turan Aydoğmuş'u buraya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Lütfen alkışlar mıyız? Lütfen. Çok sağ olun.
Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyurun hanım.
Şimdi Bilgehan Bey plaketini muhtarımızdan alacak. Biz destekleri için, Ümran Hanım'ı bizlerle buluşturduğu için Bilgehan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Nerede olduğunu bilmeyeceksin. Yıldıza nameler yakar türküler. Mahir aşık olmuş büyük ülke, ülkeye. Ülkem ilham olmuş nice Türkiye. Türküler diyarı canım Türkiye. Her yere tohumu eker türküler. Nasıl gidiyor Eskihisar? Eğleniyor musunuz? Yılmazlı, Yalnız'dan nasıl gidiyor? Yılmazlı eğlenmiyor galiba. Ya da misafirimiz yok. Ben buradan kendi köyümü de anacağım. Tavullardan var mı misafirimiz? Tavullardan yok. Eğlenmeye, coşmaya devam edelim mi? Şimdi karşınızda gönüllerin sultanı, güzelliğiyle, endamıyla sizleri büyüleyen, dinlemekten büyük zevk alacağınız kim geliyor? Ne yapacağız? Siz...
Ayşe Hanım biliyorsunuz yörük. Yörükleri çok seviyor. Hepimiz yörüyüz. Yörüklükle ilgili bir şiirim var. Onu takdim edeyim. Ayşe Hanım'a da hediyem olsun bu. Herkes yörük olamaz. Bu kadar ucuz mu yörüklük böyle? Garibi görmeyen yörük olamaz. Caka satıp gerdan kırarak öyle, hal hatır sormayan yörük olamaz. Baş başa gelip de birlik olmayan, kendinden başkasını gözü görmeyen, gerçek gayesini görüp bilmeyen, bir gönül almayan yörük olamaz. Eften püften sebeplerle takışan, kardeşine bir el gibi bakışan, yaptığı işleri söyleyip kakışan, haddini bilmeyen yörük olamaz. Karşı fikirlere saygı duymayan, töreyi adeti sayıp uymayan, insanı insan yerine koymayan, dostunu bağrına basmayan yörük olamaz. Her birisi ayrı telden çağıran, önüne gelene kızıp bağıran, fitne, kin, adavet ekip dağıran, birliği beraberliği bilmeyen yörük olamaz. Bol keseden şöyle yalan atarak, bir gerçeğe bir yalan da katarak, çalışmayıp şöyle yan yatarak, tohumu saçmayan yörük olamaz. Yörüyüm hem de yörüyün hası, ta Asya'dan gelir canımız bizim. Kulaklarımda çınlar nenemin yası, incilir incitmez canımız bizim. Yörüyün hasıyız biz.
Orta Asya Balkanlarda kolum var. Altaylardan Toroslara yolum var. Dört kıtada dört köşede ünüm var. Yıldız Han diyorlar hanımız bizim. Yörüğün hasıyız biz. Gül diyene gülü sunar elimiz. Kötü bilmez güzel söyler dilimiz. Akıllıya taş çıkartır delimiz. Damarlarda coşar kanımız bizim. Dileriz mahşerde aktır yüzümüz. Dudaktan çıktı mı senettir sözümüz. Namusumuz akgerdanlı kızımız. Buğday ten rengi çalar tenimiz. Vatan dendiğinde dururum o an. İhanete gelmem vururum o an. Bendimden taşarım dolururum o an. Bugüne referansım dünümüz bizim. Yörüğün hasıyız biz. Yörüğünün hasıyız biz. Ayşe Hanım'a hoş geldiniz diyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Çıkarmıyorum sahneye, haberiniz olsun. Hanımlar, beyler hazır mısınız? Duymadım. Daha coşkulu. Eller Ayşe Dinçer.
Salla salla ben bakayım, koluna mercan takayım. Ben gülleri koklayayım, salla da gel koçum benim. Ben gülleri koklayayım, salla da gel koçum benim. Koçum benim, koçum benim, al yanaklı koçum benim. Koçum benim, koçum benim, bal dudaklı. Şimdi beraber güçlü, hazır mıyız? Koçum benim, al yanaklı, koçum benim, bal dudaklı. Koçum benim, koçum benim, al yanaklı koçum benim, koçum benim, koçum benim, bal dudaklı. Eller havada, hava! Bu kadar sallanma yeter, güzelliğim başa beter. Ayşe bir yörü sever, sallan da gel koçum benim. Ayşe bir çapkını sever, sallan da gel koçum benim, koçum benim, koçum benim, al yanaklı koçum benim, koçum benim, koçum benim, al dudaklı koçum benim, koçum benim, koçum benim, al yanaklı koçum benim, koçum benim, koçum benim, bal dudaklı koçum benim. Harikasınız ya, harikasınız. Evet sevgili dostlar, bugün burada sizlerle birlikte olmamızı sağlayan bütün dostlarımıza, emeği geçen, vesile olan herkesten Allah razı olsun. Bir nebze de olsa hasretimiz dindi. Beraberiz, birlikteyiz. Bugün burası yıkılacak. Yıkılacak. Bilal'im de gelmiş aslanlar gibi. Koçum benim. Yönetim Kurulu Başkanımız Mustafa Bacak.
Gel gel. Gel, gel şuraya.
Yuva Belediye Başkanım buradalar efendim. Ne yaptık başkanım geçen sene Yuva'da ya? Yemenilerimi hatırlıyorsunuz değil mi? Tabii ya, laylon ayakkabılarım. Zirve fidecilik, zirve fidancılık. Efendim teşekkür ediyoruz. Bizi, pardon Gayecim.
Bizim burada birlikte olmamızı sağladığınız için protokolda bulunan birbirinden değerli büyüklerim ve siz güzel insanlar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Elmalı Yuva kasabasından Şakir Akça, Akça'dan Ramazan Usta. Tamam, Şakir Akça e, misafir evinde kaldık değil mi? Evet doğru, konuk evinde konakladık. Sağ olsunlar, bizi çok güzel ağırladılar. Ramazan Usta'ma teşekkür ediyorum. Yuvalıymış başkanım o da. Tabii ya. Bir güzel yemek hazırladı ki bana. Oh vallahi yedim. Yemin ederim yedim ya. Vallahi hakkınızı helal edin ama yemin olsun yedim. Bu güzel koçum benim şarkısı. Kızı Demet, Ümit ve oğlu ve bütün bütün Ramazan Bey'in ailesine gelsin bu güzel, bu güzel eser. Şimdi anam siz bana bakmayın, ben bu konuşmaya başladım mı gider. Siz bana bakmayın. Bu arada ben hem söylerken hem de hazırlığımı yapayım. Vallahi alışamadım başkanım. Ya yemin ederim alışamadım ya. Yemin ediyorum Innsbruck'a gittik. Innsbruck'ta bile çıkarttım bunları, laylon Yemenilerimi giydim. Vallahi bak. Bir de beyaz vermiştiniz. Bak rengini de hatırlıyorum. Beyazdı. Mavi var evde. Bana kırmızısını bulur muyuz başkanım? Allah aşkına ya. Ya kırmızı hastasıyım başkanım, yemin ederim ya. Kırmızısını bulalım. Gene flash T V'de gene giyeceğim onu. Vallahi giyeceğim. Caner Kapan ve Grup Şeker. Hazır mısınız? Biz de hazırız. Ben gidiyorum. Alkışlar havada. Haydi bakalım. Eller havada. Yüksek alkışlar arka taraf. Nerede?
İmanım. Ay düşkün oldum Cemilem ben bu derde düştüm. Ay düşkün oldum Cemilem ben bu derde düştüm. Haydi bak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ben gelin hocam emişe. Haydi bak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ben gelin hoca. Eller arka taraf nerede? Cemileme geldi dağlar meşeli imanım. Cemileme geldi dağlar meşeli imanım. Hay düşkün.